Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yani Esenler Otogarı'ndan gerçekleştiriyoruz. Aramızda değerli bir kardeşimiz var. Selamun aleyküm.
Muzaffer. Aleyküm selam.
Nasılsın abi, iyisin?
Çok çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Miraç TV yayınındasın, eyvallah. Miraç TV yayınları izliyorsun.
İzlemez miyim?
Eyvallah.
Ara sıra izlemem.
Devamlı izliyorsun.
Tabii tabii izledim içinde de.
Evet, bugün Muzaffer abi hiç yayına alamadık ama bugün kısmet oldu değil mi?
Hayırlısı olur inşallah. Bundan sonra inşallah olur.
Bugün kısmet. Evet. Muzaffer abi biz tanıyoruz ama isim soy isim neydi?
Muzaffer Tezcan.
Muzaffer abi, böyle tezcanlık var mı sende?
Birazcık.
Yaş kaç oldu?
Yaş 68-78 dayandı.
78 oldu da geldin mi ya?
68.
Maşallah göstermiyorsun ya.
Allah razı olsun.
Hanım iyi bakıyor sana.
O bakar.
Öyle mi?
Bakar o.
Memleket neresi?
Samsun.
Samsun neresi?
Terme.
Oo, Terme'ye burada selamlar gönderiyoruz.
Tabii tabii.
Kaç çocuk var?
İki.
İki tane kız erkek.
İkisi de olan.
İkisi de oğlan ha.
İki erkek.
Gel abi böyle gel. Gel bizim kaptanını alalım.
Buyurun. <coughs> Gel gel.
Gel abi, sigarayı bırak, sigarayı bırak.
Sigarayı bırak ama bitsin sigara.
Sigarayı ver o.
Gel.
Şimdi Muzaffer abi.
Söyle.
Şimdi kaç tane çocuk var dedin?
İki.
Kız erkek.
İkisi erkek.
Allah bağışlasın, Allah battanı versin.
Allah razı olsun.
Hanım da Samsunlu mu?
Samsun. O da Termeli.
Evet.
Ha?
Biliyorsun ne iş yapıyorsun?
Ben şu an emekli Truva Turizm'de çalışıyorum.
Evet. Çalışıyorsun. Ben de sizin arkadaşlara geldim orada.
Tabii.
Şöyle ya böyle gel de böyle gel. Ya, yakışıklı bir insana bana kaptan.
Olsun. Az yapış gel lan.
Yapışsana.
Az şöyle yaklaş da.
Ben çay içmem be ya.
Al sen gel.
Yok yok şöyle tamam.
Ben çay içmiyorum ya.
Sen ver Miraç'a ver.
Tamam ama yayından çıkma o zaman da yayına gel abi, gel abi de gel.
Tamam ya çıkma gel böyle gel.
Dur. Ha bunu ağzını bir tut 2 dakika, 2 dakika tut.
Ne ya?
Miraç sahibi ya.
Şimdi ya gel abi böyle de.
Sen gel lan korkma o kadar.
Şöyle yarım ya, yok yok sormayacağım.
Ama bana soru sorma abi ya.
Sormayacak zaten.
Şimdi ha öyle.
<laughs> Yabancı benim hep komşum ya.
Muzaffer abi. Bana bak, nasıl sen zamanında evlilikler nasıldı? Hemen
O bizim zamanımızdaki mevlütler nasıldı? Görücü.
ha, sevdalık olmadı mı?
<laughs> Ya böyle sevdalı köydeydi be.
Sevdalık. Evet öyle. Kaç yıllık Truva'dasın?
Ben burada 27.
27 maşallah.
27.
Şimdi hemen siz şey yapacağız ya. Evet, sizleri bir tanıyalım bakalım. Burada bir yakışıklı kaptan var.
Bana soru sorma.
Yok, isim soy isim alalım.
Sorma ismini sayı söyle ya, isim sayı söyle.
İsim soy isim.
İsim soyisim Mehmet Balaban.
Mehmet Balaban. Mehmet Balaban nereli?
Çanakkale Bayram.
Oo, güzel yerden. Yaş kaç?
61.
61. Trabzon.
Evet.
Trabzon plakayı yakaladın.
Plaka yakaladık evet.
Gönül yaşı kaç? Gönül yaşı.
15 15.
15.
15. Şöyle Truva'nın yanına geçelim. Şöyle geç gel. Bana bak. 15, 16 değil yani.
Yok canım 15.
Şimdi kaç yıldır kaptanlık yapıyorsun?
Çok ya.
Allah 47 yaşında emekli olduk ya.
Emekli olun yine de daha var.
Tabii.
Daha var.
Tabii. O var.
Yani kaç sene oldu? Kaç sene oldu?
40 sene, hayır 35 senedir yapıyordur
Emekli olduk.
35 senedir yapıyorsun.
şoförlük.
Maşallah.
Şoförlüğü yapıyordur yani.
Kaç çocuk var? Kaç çocuk var?
Mavilik 3 tane var.
3 tane çocuk var.
Kız erkek.
2 erkek bir kız.
Yani hanım da Çanakkale'li mi?
Çanakkale.
Öyle mi? Nasıl tanıştınız? Bu sevdalık etti sen.
Buna sevdalık.
Allah aşkına.
O sevdalık etti.
Allah mutlu daim etsin.
<laughs> O sevdalık.
Daha önce yayınlara katıldın mı?
Burada seni izleyenlere, kaptan arkadaşlarına burada ne söylemek istiyorsun?
Herkese çok selam.
Herkese çok selam söylemek isterim.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yani İstanbul Esenler Otogarı'ndan gerçekleştiriliyor Truva Turizm. Evet, değerli abimiz yıllara da hizmet veriyor. Bu da kaptanımız. Ya, kısa da olsa bir röportaj yaptık. Tüm kaptanlara, yolculara da burada hayırlı kazası belası diliyoruz. Selamlar, sevgiler. Yakışıklı bir el salla kameraya. Kameraya yakışıklı bir el salla. Söyleyeceğin son sözlerin var mı?
Yok yok.
Hayırlı akşam. Herkese hayırlı yolculuk.
Evet, Muzaffer abi. <laughs> Ama yakışıklı sallıyorsun, yayını bitiriyoruz. Teşekkürler.